Teröristler Mardin'in Midyat ilçesindeki Emniyet Müdürlüğü'ne yarım tonluk bomba yüklü araçla saldırdı. Görgü tanıklarına göre bombalı araç emniyet lojmanlarına girmeye çalışırken bariyerlerde patlatıldı. Saldırının ardından silah sesleri de duyuldu. Patlama o kadar şiddetliydi ki 5 katlı emniyet binası ve lojmanları tanınmaz hale geldi. Saldırı sonrası Nizamiye girişinde yangın çıktı.
Allah'tan alınan tedbirler, bariyerler vesilesiyle çok çok büyük bir patlayıcı olmasına rağmen tabii yaralananlar oldu.
Başbakan Binali Yıldırım gazetecilere yaptığı açıklamada beton bariyerlerin saldırının etkisini azalttığını söyledi. Ancak patlamadan sonra ortaya çıkan manzara hiç de öyle değildi. Emniyetin çevresindeki beton bariyerler tuz buz oldu. Saldırı saat 11 sıralarında Batman istikametinden gelen araçla düzenlendi. Patlamada 2 polis şehit oldu, 2 sivil hayatını kaybetti. 7'si ağır, en az 30 kişi de yaralandı. Şehit polislerden ikisi de kadındı ve biri hamileydi. Şehit olan polis memuru Nefise Özsoy'un yine polis memuru olan eşi de daha önceki bir saldırıda yaralanmış ve tayini Kırklareli'ne çıkmıştı. Saldırı sonrası ilçeye giriş çıkışlar da yasaklandı. Midyat'a 30 kilometre kala yol kapatıldığı için kilometrelerce araç kuyruğu oluştu.